Var ya, yemin ederim zaten.
Böyle bir daha çekti. Motoru var mı?
Aşağıdan aldığımız toprağı elektrik süpürgesi gibi bir sistem yaptık. Toprağı yukarı atıyoruz. Toprak o yukarıda eleklerden geçiyor. Geçiyor. Toprağı var. Toprağı elektrik yukarı geliyor.
Soğukta onlar o şeyler giyince.
Yok.
He? Burada inceldikten sonra kalan aşağısı.
Allah aşağı gelecek. Burası zamanla
Ha. Şey yani kilisenin çevresi.
birlikte takdim edeceğiz.
İlk parça çıkmaya başladı. Çıkacak mı şimdi?
Evet, onlara görev
İlk bulgular başladı. Evet. İnşallah hayır. Evet, Bursa Büyükşehir Belediyemiz olarak tüm Bursa'mızda ve bölgemizde tarihi kültürel mirasla ilgili çalışmalarımızı hızla sürdürüyoruz. Bu kapsamda da Bursa bölgesinde tüm medeniyetlere ait izler birer birer de ortaya çıkarılıyor ve bunun sonucunda da Bursa artık UNESCO Dünya Mirası listesinde artık evrensel bir değer. Bunun yanında Bursa'mızın en önemli merkezlerinden biri de İznik ilçemiz. Bursa'dan önce de bir tarih başkenti olan İznik ve İznik'te de şu anda çalıştığımız tüm İznik'le ilgili tarihi kültürel mirasın ayağa kaldırılması, medeniyetlerin izlerinin en güzel şekilde ortaya çıkarılmasına yönelik çalışmaları da yoğun bir şekilde sürdürüyoruz. İşte onlardan en önemlisi de bu dönem başında çalışmaların Daha hazırlık aşamasında gördüğümüz hava taramalarında burada tespit edilen 1500 yıllık bazilika. İznik Gölü içinde ve ilk Hristiyan konsülünün toplandığı ve Hristiyan alemi için çok önemli bir merkez. Şu anda tüm Hristiyan mezheplerinin kabul ettiği, dört mezhebinde kabul ettiği bir toplantı bu. Ve daha önce göl kenarında olarak yapılmış gözüken bu toplantı ve tarih boyunca yaşanan depremlerle birlikte artık gölün içinde kalan kilise şu an hemen altımızda. Ve şu anda burada Büyükşehir Belediye'mizin öncülüğünde aldığımız yetkilerle birlikte Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan aldığımız yetkiyle birlikte artık Uludağ Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Bölümü. Değerli hocamız Profesör Doktor Mustafa Şahin ve ekibiyle birlikte burada İznik Belediye'mizin de katlarıyla burada bu artık su altı çalışmasını gerçekleştirmiş oluyor. Ve bu kapsamda burada imalatlar gerçekleştirildi, platformlar yapıldı. Burada rahat çalışacak ofis şeklinde kullanılabilecek olan araçlar imal edildi ve şu anda faaliyet başladı. Artık yer altındaki bulgular birer birer burada bulunarak, alınarak su üzerine çıkarılıyor. Burada tek tek bunlar incelendikten sonra kalan tortular tekrar denize bırakılmış olacak. Bu amaçla burada imalatlar gerçekleştirildi. Burada platformlar gerçekleştirildi. Şu anda 10 kişilik ekip çalışmaya başladı. Ve ilk bulguları hemen daldılar, bize hemen ilettiler birkaç dakika içinde. İşte burada kilisenin çatısından burada bir kiremit parçası. Bu da çatı kiremiti değil mi hocam? Bu da onun bir bulgusu. Burada aynı zamanda tabii ki bu bazilika kilise ile birlikte çevresinde hazireler de var. Tarihi mezarlıklar da var. Ve bu mezarlıklardan da bir tabii ki bir insan kemiği, bir kalıntı. İşte bu kalıntılar artık burada birer birer ortaya çıkarılacak ve bu projenin büyüklüğü, özelliği, tüm detayları ortaya bu şekilde en güzel şekilde çıkarılacak. Her küçük bir bulgu bize birçok şeyi anlatacak. Arkeoloji gerçekten çok ilginç bir dal. Hocam da artık bu işlerin içine girdiğimizden beri artık öğrenmeye başladık. Küçücük bir parçadan çok önemli tarihi bulgular ortaya çıkarılmış oluyor ve bu konuda bilgiler edinilmiş oluyor. İşte şu bulgularla birlikte artık buranın bilgileri de her şeyi de ortaya çıkarılacak ve inşallah en kısa zamanda burada İznik Gölü içinde bir sualtı müzesi. Özellikle Hristiyan alemi açısından en büyük ziyaretgahlardan biri olacak. Çünkü tüm mezheplerin kabul ettiği bir toplantı bu ilk konsül toplantısı. Onun da burada yapılmış olması tüm dediğim gibi Hristiyan alemi içinde çok daha önemli. Ve bu konuda da özellikle inanç turizmi açısından da büyük bir ilgi odağı olacak İznik beldemiz. İnşallah bizler de bu konuda tüm çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bir yandan Büyükşehir Belediye'miz, bir yandan İznik Belediyesi, Uludağ Üniversitemiz, kurum, kuruluşlarımız hepsi burada çalışıyor. Bizler de Bu konuda herhangi bir masraftan kaçınmıyoruz. Buraya güzel bir şey yapalım. İznik'e yakışan, burada bu dediğim gibi güzellikleri, bu değerleri ortaya çıkacak güzel bir çalışma olsun. Bu tabii ki tüm çalışmalar özellikle bu işin tabii merkezi olan Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın denetiminde oluyor. Onların verdiği yetkilerle, izinlerle birlikte Bursa Büyükşehir Belediye'miz, Uludağ Üniversitemiz, İznik Belediye'miz, tüm müze başkanlığımızla birlikte bu çalışmalar sürdürülüyor. Bursa'ya ve Türkiye'ye tabii ki önemli bir eser kazandırılmış oluyor. Turizm içinde büyük bir katkı sağlayacak güzel bir projeyi, ilginç bir projeyi Bursa'da, İznik'te gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu konuda destek veren başta Kültür ve Turizm Bakanlığı'na, tüm kurumlarımıza teşekkür ediyoruz.
Haziran ayında yüzey araştırmasıyla başlayan ilk dönem çalışmaları bugün itibariyle artık sualtı arkeoloji kazı çalışmalarına döndü ve bugün ilk startı verdik. Bugün itibariyle İznik'te, İznik Bazilikası'nda sualtı arkeoloji amaçlı kazı çalışmaları başlamış oluyor. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Yani.
Evet, artık 1700 yıllık bir eserin ortaya çıkarılmasıyla ilgili çalışmalara bugün start verildi. Sualtı arkeologlarımıza bugün suyun altına inerek gerekli çalışmayı başlattılar. İlk bulguları da çıkarttılar. İnşallah çok kısa bir süre içerisinde insanlığın hizmetine ve huzuruna sunulmuş olacak bir eser ortaya çıkarılmış olacak. Bununla birlikte hem tarih gün yüzüne çıkmış olacak hem de İznik'in değerine bir değer daha katılmış olacak. Çünkü İznik Hristiyan alemi içinde çok önemli bir kent. Muhtemelen burada konsüllerin toplandığı alanların da tespiti yapılacak. İşte hocam bu konuda gerekli gayretleri, çalışmaları sergiliyorlar. Bunun ortaya çıkarılmasına emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımıza, Turizm Bakanlığımıza ve ilgili tüm kurum ve kuruluşlara ben İznik Belediye Başkanı olarak teşekkür ediyorum.